Merhaba arkadaşlar, sizinle fakir fakir çekeceğiz. Zengin yok ama. Olsun ya, ben tek çekeceğim ya. Çok fakirim ya. Bir tane kılıç yapayım. Kılıç yapayım. Bir set yap yapayım ya. Set yapsam iyi olur bence. Bence güzel olur ya. Hayda. Çok fakirim ya. Onların hiçbiri bana iş vermiyor ya. Aha bu, buradaki kim ya? Aa. Sen de kimsin lan? Ha? Ha? Kimsin lan sen? Sen kimsin? Hadi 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 hadi. Allah Allah Allah. Et buradan et et. Top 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 top. Hmm. Ah, ya, of. Fakirlik bana yet. Yaraşmaz ya. Ha, çık lan buradan. Çık. Burada çıkar mı? Ey merhaba lan. Hey. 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 Bana iş teklifi verir misiniz? Elbette evladım. Elbette evladım, veririm. Ayda sana yüz T L vereceğim. yüz T L mi ya? Ama bana çok veriyor. Çok verirsiniz. Ama sen bizim fakirmişsin ya. Ben seni zengin yapacağım. Teşekkürler. Şimdi mi başlayayım? İstersen başla evladım. Of ya. Tamam başlıyorum. Bu içeri bunları mı götüreceğim? Elbette. Bıp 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 bıp.
Neresinden iki tane götürdüm. Sen bilirsin evladım. Ee, bu arada arkadaşlar benim şarjım bitiyor. Top. Top, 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 top. Hadi bunlar da çok zor ya. Hastalandım ya. Çok hastayım ya. Hastayım. Bana ilaç verin, ilaç. Sonunda bitirdim. Of ya. Hamza bitirdim. Tamam evladım. Sen şuradan bir pantolon, deri, ayak, bir de kafa. Pan pantolonum var. Onu da ben götür. Teşekkürler. Bir şey değil evlat. Bir, bana da ev, e, yiyecek verir misin? Tamam evladım. Tamam. Sekiz tane al. Üç tane de, üç tane, yirmi iki tane demir al. Teşekkürler. Bir şey değil, bir şey değil evladım. Allah senden razı olsun. Ne dedin evladım, başa düşmedim. Dedim ki, dedim ki amca Allah razı olsun. Bir şey değil. Ben seni zengin yapacağım. Teşekkürler. Hmm. Ben getirmiyor. Hmm. Bir şey satın da birazdan verirsin. Ee, Başım ağrıyor. Başım. <coughs> Çok hastayım ya. Çok.
Yox, ey, yox, yox. Nə olsun? Naburu elə bunun övladı deyil. Nə bilim oğlum, heç bilmirəm. Allaha and olsun, bilmirəm kimə oxşadı bu, başım çıxmır. Mənim ağrıbəndə hələ ki adam olmuyor. Ay, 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 ay. Əlvi üzvü, ayağı gücünlə olan yerdən simginlə o cür ayaqlarını uzat, o cür başlayın. Nə üçün? Bəli. Ay, ay, nə bilim oğlum, nə ağrı var bilmirəm, başım çıxmır. Xeyirsiz, xoş. Allah köməyinizin olsun. Allah valideynin bir rəhmət eləsin. Çox sağ ol. Nə bilim, yaxşı idi, qədrini bilən lazım. Hə. Sən yalandan dur, and içkinə, Qurana and içkinə, Allaha and içkinə. Onunla sən yaxşı olacaqsan, onun da nə sərvətin var? Nə bilim, verdim sən ki bu cür. Bəli, bəli.
Bitti.